Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte şöyle mini kulaklık kılıfı öreceğiz arkadaşlar. Şöyle ben ön hazırlığımı yaptım. Bakın kulaklığımızı koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Bu kulaklığımızın yapımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Şöyle gazal e, jans diye elli gram koton ipim var. Yeşil, kahverengi ve koyu yeşil. Evet arkadaşlar, ben ön çalışmamı bu yeşilden e, yaptım. E, baş diğer adını bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Yeşil diye biliyorum. Şöyle bakın, fıstık yeşili ile de e, ipini yaptım. Sizler istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben şimdi çalışmama e, gazal jans yani kahverengi ipimle yapmak istiyorum. E, tığım arkadaşlar, şöyle ipimi açayım. Tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Sizler devamlı kullandığınız tığ ile de yapabilirsiniz. Şöyle bir adet makasım var. Dilerseniz yapımına geçelim. İplerimi şöyle kenara alıyorum ve kulaklığımızı da kenara alalım. Kahverengi ipim ile yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma hala abone değil iseniz abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ipimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincirimi çektim. Sizler kulaklığınız ne kadar büyükse o kadar zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben on sekiz zincirimi çektim. Tığın başına doladım. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. bir, iki kere de geçirdim. İkili trabzan yapıyoruz. Ve onun yanındaki zincire battım. İkinci trabzanımı yaptım. Baştaki ile beraber üç oldu. Baştakini de sayıyoruz. Dördüncü trabzanım. beş, altı. Bu şekilde zincirimizi tamamlayasıya kadar trabzanlarımıza devam edelim. Birlikte sayalım. bir, baştaki ile beraber iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi trabzan yapmışız. Şimdi on yedincinin dibine batıyorum.
Şuraya son batamadım. Şöyle on yedincinin dibine battım. Bir dönerken arkadaşlar üç tane trabzan yapacağız. iki, üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın burada ufak ipim artmıştı. Onu da içerisine alarak şu trabzanların ikili trabzan yapmıştık. Trabzanların tam karşısına batarak devam ediyoruz. Döndük. Tam karşılarına batarak aynı şekilde on yedi trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bakın karşılarına olacak şekilde bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Son on yedinciyi yaptım ve buraya tekrar bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Aynı yere battım. Başlamış olduğumuz noktanın tepesine batıyorum. Bakın kaydırma tekniği ile birleştirdim. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar dört, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki trabzan arasına battım ve iki kere de geçiriyorum. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. bir, iki trabzan arasına batıyorum. Bakın bir, iki zincir çektim. iki trabzan arasına batıyorum. bir, iki, iki trabzan arasına battım. Sıra sonuna kadar şuraya kadar yapalım. Sıra sonuna geldim. Bakın iki zincirimi çektim. Buraya son son değil arkadaşlar, battım. Şimdi dönerken de aynı şekilde uygulamayı yapıyoruz. iki trabzan arasına battım. Tekrar iki zincir, bir ve iki trabzan arasına batıyorum. bir, iki zincir, bir, iki trabzan arasına batıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. iki zincir çekip başlamış olduğumuz noktaya battım. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Bakın birinci sıramızı tamamladım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bakın şu direklerin tepelerine batıyorum. Şimdi iki kere ikili trabzan yaptım. İki kere de geçiriyorum. İki zincir. Bakın şu direklerin tepelerine batıyorum. bir, iki. iki zincir direklere batıyorum ve bir iki kere de geçiriyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum burada. Direklere batıyorum. bir ve iki. bir iki zincir tepeye Bakın bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bu yani bu gibi toplam iki, üç, dört, beş, altı sıra yapıyoruz. altı sıraya tamamlayalım. Tamamladım sıramı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaydırma tekniği ile birleştirmemi de yaptım. Şimdi iki, üç zincir çekiyorum. Bakın şu ağız kısmını yapıyoruz. Tığın başına doladım. Burada trabzanlarımızı üçlü trabzan olarak yapıyoruz. Araya battım. İkinci kez batıyorum ve sonrasında direğimizin tepesine battım. Üç kere de geçirdim. Tığın başına doladım. Yanındaki boşluğa battım. bir, iki, üç kere de geçirdim. İkinci kez batıyorum. Bir battığım yere bir boşluğa iki kere batıyorum. Sonrasında direğin tepesine batıyorum. Yanındaki boşluğa battım. Üç kere de geçirdim. İkinci defa batıyorum. Sonrasında direğin tepesine battım. Bu şekilde arkadaşlar tamamlayalım. Etrafını dolanalım. Başlamış olduğumuz noktaya kadar yapalım. Sıra sonuna geldim. Son boşluğumu ikili iki tane pardon iki tane üçlü trabzan ile doldurdum. Başlamış olduğumuz noktaya geldim. Birleştirmemi yapıp bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Sonrasında şu aralardan şuradaki trabzanın arasından battım ve şuradan geçiriyorum. Şöyle bir defa, birkaç defa geçirelim. Sonrasında artan ipimizi kesiyoruz. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine e, yok. Bununla yapalım, daha belirgin olur. Şöyle ipimi aldım. Hemen ip kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şu ip kısmına.